Tarihten sonra yapacağımız ve yaptığımız çalışmalarla biz şunu söyleteceğiz topluma. Türkiye'de kadının adı var denilecek. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Ee, biz e, dünyaya entegre olmuş, e, akredite olmuş büyük bir S T K planlıyoruz. Yani işte Türkiye'de e, zaman zaman e, televizyonlara çıkalım, üç beş beyanat verelim, göstermelik üç beş e, kadın cinayetini takip edelim anlayışıyla hareket etmeyeceğiz. Gerçekten projeler üreten, kanunları vesaireleri e, etüt eden, dizileri, filmleri analiz eden, raporlar hazırlayan, e, kadınla ilgili, kadın ve çocukla ilgili, yani bu kadın derken sadece şey olarak düşünülmesin, e, çocuklarımız tabii ki çok büyük bir önem.
Evet.
E, kadın ve çocukla ilgili çok ciddi anlamda analizler yapan, çalışmalar yapan ve ses getiren büyük bir S T K olacağız. Bunu da e, yaşayıp göreceğiz. Yani ben